Hadi gelin yiyelim beraber. Ben yedirmeyi severim gerçekten, canı gönülden söylüyorum. Gerçekten gerçekten. Evet canlarım. Bize durumlar böyle. Filizim, Filizim çabuk gel. Arkadaşlar inşallah Filizim ya havalar ısınsın da babaanneye doğru gelecek. Tabii ki uçak biletini ayarlayacak. Uçakla gelsin benim Filizim yolda öyle şurada burada yorulmasın. Hızlı trende. Uçakla binip gelecek, bir hafta yanımda kalacak. on gün mü bir ay mı? Tabii ki Hacı abinin dört dörtlük yemeğini hazırlayacak. Ben ona söyledim, o bilir. Yazık adam aç kalmasın. Hacı abi demiş ki bana bir yemeğimi yap. Yanıma babaanneye koy. Ama tam bilmiyorum. Eskişehir'den Konya uçak var mı yok mu? Anam dedim sen de yap dedim. Kıyamam dedim. Şöyle bir bulgur bir soğan salça yağını koy mutfağı kapat. Sürpriz yaptım. Hacı sana bir sürü yemek hazır. Hacı mutfağa girsin de Hanya'yı Konya'yı o zaman anlar. Ya. Arkadaşlar eşlerimizin kıymetini bilelim gerçekten. Şaka bir yana. Eşlerimizin kıymetini bilelim. Tabii ki bileni, erkek olsun bayan olsun. Bileni takdir edene tabii ki. Evet. Şimdilik ne yapıyoruz? Allah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın kanalım.